Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün videoyu Ayaz Bey'le açıyorum. Değil mi anneciğim? Bak oraya. Şu anda kendisi ojemle oynuyor. Sanki hiç oyuncağı yokmuş gibi. Her neyse arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Dün ben bayağı, annem ağzına sokma. Dün ben bayağı geç yattım. Yani çünkü arkadaşım Neslihan'la sabaha kadar bayağı böyle telefonla konuştuk. Çünkü yoksa erken yatardım. Çünkü Bünyamin bana dedi ki hani sabah ben bakarım Ayaz'a diye. Ausschlafen yaparsın, yani uykunu alırsın diye söyledi. O yüzden ben de değerlendirdim. Sonra zaten saat dokuzda kalktım. Bünyamin o ara Ayaz'ı yine uyutuyordu. Bünyamin, Ayaz galiba altıda uyanmış. Çünkü bayağı erken yatmıştı. Sonra bunların ikisi bir daha yattı. O ara ben banyo ettim. Saçlarımı yaptım. Şimdi zaten Ayaz kalktı. Ben oje sürecektim ama süremedim. Değil mi annem? Çünkü Ayaz uyandı ve arka planı görüyorsunuz galiba. Yani evi toplamam lazım. Bayağı dağıtmışlar bu ikisi. Değil mi anneciğim? Bak. Acıktın sen değil mi? Hı? Hı. Ne oldu? Ama bunu ağzına sokma, tamam mı? Bilmiyorum, çocuk oyuncak hariç her şeyle oynuyor yani. Değil mi annem? Ayakları bakın. Yap bir daha. Böyle yap. Piçi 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 piçi. Yap. Heh. <laughs> Hayır, onu elleyemezsin. Öyle arkadaşlar yani. Bugün bir de annemlere gideceğiz. Zaten dün de annemlerleydik. Dün annemlerle Ikea'ya gittik. Çünkü annemler evlerine mobilyalar alıyor. Ve nedense hep her şey ausverkauft. Yani her şey bitiyor Ikea'da bu aralar hemen. O yüzden o kadar çok gittik Ikea'ya. Şimdi dün eksikleri bütün hepsini aldık. Bugün işte abim ve Bünyamin onları takacak annemlerde. Yani ben de giderim. Belki dışarı falan çıkarız değil mi? Parka gideriz. Ha? Gider miyiz? <laughs> İster misin aşkım? Hı? Tamam, tamam. Şimdi biz sana mama yapalım. Ondan sonra daha mutfağı toplamam lazım, görüyorsunuz. Her şey her yerde. Dur annem, dur dur dur. Bir de H and M'den birkaç bir şey almıştım. Onları göstereyim belki. İnşallah unutmam. Öyle. Görüşürüz yani. Öpüyorum hepinizi. Derken şu aklıma geldi. Şunu göstereyim kızlar. Bunu um, dün Bünyamin aldı. Lidl'dan. kırk eurodan on sekiz euroya düşmüş. Yani haberiniz olsun, Philips ütüsü. Benim bir tane um, büyük Dampfbügeleisen'im var.
Ama onu böyle her ufak tefek şeyde çıkarmak istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz büyük olduğu için <laughs> sinir oluyorum yani. Küçük de bende vardı böyle Tefal'ın. Nedense böyle bir yeri çatlamış. Nasıl oldu bilmiyorum. Hep su akıtıyordu. O yüzden Bünyamin dün alışverişe gitti ben annemler, annemlerle Ikea'dayken. İşte görmüş dedi alayım mı diye. Ben de al dedim on sekiz dolar yani ne olabilir. Öyle yani bakalım. Ama iyi çıkardı yani galiba. Haberiniz olsun sizin de yani. Evet kızlar şöyle size bir evin halini göstereyim. Böyle yani. Fazla bir şey yok aslında. Bir tek oyuncaklar falan var ama yine de buraları toparlarım. Tamam mı anneciğim? Hava var ya o kadar güzel ki. Harika yani resmen. Bugün kesin dışarı çıkarız. Orada annemlerde yani. Zaten abimle yengem de geleceği için bebişlerle biz çıkarız.
Kızlar Allah'ını seviyorsanız şuna bir bakın. Bu yani um, klasik Bünyamin. Bakın şu paketi daha dün aldım. Şu üç tane yani. Şunu da bari yeseydin de şunu çöpe atsaydın yani. Yani ne diyeyim ben yani ya. Bu nedir? Vallahi diyecek bir şey bile ay bulamıyorum. Şimdi kızlar şunları falan kaldıracağım. Ondan sonra kendime bir kahve yaparım. Um, kızlar bakın. Bunu bana um, kuzinem Nur'dan söyledi. Yani bize geldiğinde yaptı, içtik. O kadar beğendim ki. Şu Nescafe Gold'la şu um, cappuccino'yu karıştırdınız mı? O kadar güzel oluyor ki tadı kızlar. Yani deneyin mutlaka. Ben gerçekten bilmiyordum hani. O bana söyledi. Um, şöyle yapıyorum. Şundan böyle um, bir um, tatlı kaşığı koyuyorum. Bundan da üç üç buçuk um, tatlı kaşığı koyuyorum. Çok güzel bir tadı oluyor yani. Bilmiyorum, herkes beğenmeyebilir ama bir deneyin yani. Belki sizin de hoşunuza gider. Yani kızlar. Bunlar da çöp. Sonra bunları da kaldıracağım falan filan. Şuraları sileceğim. Öyle. Değil mi annem? Hı? He? Saat kaç bu arada? Şu an telefondan bakamıyorum. Saat on, aa, saat on ikiye geliyor. Saat on ikiye geliyor. Biz on iki buçuk gibi falan evden çıkmamız lazım. Ben o zaman en iyisi evi süpüreyim. Şu an öyle karar verdim. Kahve de içemeyeceğim herhalde artık yani. Bakayım. Öptüm sizi. Kızlar şimdi Ayaz'ın süpürge sesini duydu, duyduktan sonraki hareketlerine bakın. Bakın şimdi bakın. Al, al. Çocuk resmen süpürge hastası kızlar. Evi süpürüyorum ya peşinden ayrılmıyor. Yani evi zar zor süpürüyorum, böyle arabasıyla peşinden koşuyor. Oğlum bak büyü, anneye yardım edersin tamam mı? Sen süpürürsün tamam mı? Al tut. Gözleri hep süpürgede görüyorsunuz. Anne. Ama annenin işi var. Tamam. Evet kızlar ben burayı süpüreyim, ondan sonra görüşürüz.
Ay, birden şey sallandı. Her neyse, kızlar şu anda doğru mutfağı toplayamadım, öyle söyleyeyim. Çünkü yavaş yavaş Ayaz'ın eşyalarını hazırlamam lazım. Suyunu falan kaynatmam gerek. Çantasını hazırlamam gerek. Çünkü saat çok geç oluyor. O yüzden onları hemen yapayım. Sonra Bünyamin'i kaldıracağım zaten. Ondan sonra da evden hemen çıkarız. Kahve bile içemedim bugün. Um, olsun. Annemlerde artık içerim. <laughs> Um, bir de yatak odasını süpüremedim Bünyamin uyuduğu için. Onu da artık akşam geldim yaparım. Geç olmazsa tabii, yoksa yarına kalır. Yani bakalım eve geldik mi? Um, H and M siparişimi demiştim gösterim diye. Geç olmazsa onu yaparım. Ve um, evdeki halılarımda bir değişiklik yapmak istiyorum. Um, bir şey deneyeceğim yani. Onu da eve geldik mi um, göstereceğim size. İnşallah istediğim gibi olur. Um, olmazsa da sorun değil çünkü zaten yeni halı almak istiyorum. O yüzden deneyeceğim zaten. Öpüyorum kızlar. Evet kızlar, bugünkü plan biraz değişti. Um, annemlere gitmeyeceğiz çünkü Bünyamin biraz boğazı falan ağrıyor. O yüzden kendisi yatıyor şu anda evde. Ben de şimdi yengem ve arkadaşımla yürüyüşe gideceğim Ödese'ye. Biz de Ayaz'la şu an arabadayız. Önce bir um, Tankstelle'ye uğrayacağız. Um, benzin istasyonu mu deniyor Türkçesinde bilmiyorum. Yani birkaç içecek bir şeyler alacağız. Ondan sonra um, gideceğiz. Yani yürüyüş yapacağımız yere. Görüşürüz kızlar. Öpüyorum sizi. Ne yapıyorsun? <laughs> Evet, şu anda iki araba buluştuk. Ve Gül'ü bekliyoruz. Tankstellen Treff yaptık.
Altı
<laughs> Çocuklarla mit kids. Asi. El salla. <laughs> Yerim seni. Aradın mı?
Açmadı ki.
Hmm. Bu arada Ayaz'ı um, arkaya tutturdum. Çünkü airbag kapatmasını bilmiyorum. <laughs> O yüzden arkaya tutturdum. Evet, biz şu anda geldik ve um, Parkplatz'a bakar mısınız? Full full full. Yani kesin tıklım tıklım. İnşallah yürünecek yer vardır yenge. Burada Aselnaz, Aylis ve Ayaz. Gül'ü bekliyoruz halen daha. <laughs> Gelemedi. Bence var ya kesin böyle yürümekte bile zorlanacağız. O kadar full, bak görürsün. Değil mi Ayaz?
Herkes yürümeye gelmiş.
Gözleri kapalı. Ne?
Herkes yürümeye gelmiş.
Değil mi ya? Niye herkes geliyor? Biz gelecektik. Asela sen ne giydin göstermen lazım.
He?
Ne giydiğini göstersene. Gel. Dur bu tarafa gel, buraya gel. He.
Böyle.
Bakar mısınız? Prenses Aselnaz. <laughs> Yerim ya. Sonunda gelebildi hanımefendi.
Ya.
Bir şey değil mi, siz ikiniz yürüyorsunuz ya, beni hiçbiri duymuyorsunuz ha. Ben size bir şeyler diyorum, sizler duymuyorsunuz. <laughs> Ben arkada kaldım çünkü. Bunlar, bunlar ikisi önden gidiyor, ben arkada saf gibi. Kim geliyor? Evet, başka? Var mı arttıran?
Vallahi Zeynep de gelecek diye düşündüm. Açtım.
Aa, Zeynep orada. Ha değil mi? Bak ta uzaktan tanıdım. Başka? Geliyor mu Erva? Ben böyle yengeme. Yenge daha kimi çağıralım?
Kurallar geliyordu.
Aynen.
İnşallah Turan da geliyordu.
Evet.
Buraya doğru gidelim.
Biri daha katıldı aramıza.
Buraya doğru gidelim.
Zeynep kahraman. Art, artık kahraman. Yengemin kız kardeşi. Hadi bak. Bak sesli konuşun ha, duymuyoruz. Hava çok güzel. Aa, giriyordum buşa. Evet, şimdi yerimizi bulduk. Çocuklar burada oynuyor. Burada oturuyoruz. Burada iki yenge. Gül, Zeyno. Ayaz da uyandı. Öyle yani takılıyoruz.
Red Bull Cake.
Red Bull Caves aynen. Red Bull'ımızı içiyoruz. Burada bir anne çocuğunu uyutmaya çalışıyor. <laughs> Onu harca. Şöyle bir göstereyim geldiğimiz yeri. Gerçekten bugün bayağı bir kalabalık. Yani böyle bir şey olamaz. Bunlar da burada bir şeyler yapıyor. <laughs> Kız ne yapıyorsunuz? He? Bak.
Çandı.
İkisi de pembe. Timur'u da çekeyim. Timur'un motorunu çekmek istiyorum.
Dur ben bir motoruna gideyim. Ay dur emzir.
Hadi bin. Ver ona. Ayaz'a bak. Fıçilik. Annem böyle dur, tamam mı? Uslu. Yoksa biliyorsun <laughs> olacakları. Ayaz durmadan şey çocukları izliyor. Koşuyorlar ya, sanki o da koşmak istiyormuş gibi. <laughs> Ya Zeyno. <laughs> Manyak ya.
Çok rahat.
Anne.
Evet, şimdi yerimizi değiştik. Böyle çocuklar kumda oynuyor. Ne yapıyorsunuz gençler? <laughs> Burası daha güzel değil mi Gül? Güneş vuruyor.
Evet, ben bebeği uyuttum, kafa rahat.
<laughs> Manyak. Benimki daha yeni kalktı. Yani ama bayağı uyudu Ayaz ya. Evet, bayağı uyudu. Şimdi o aynen bir şey yapmıyor zaten. Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda um, Parkplatz'tayız. Gül de burada. Yengem önden gitti. Şimdi buradan çıkıp başka bir parka gideceğiz. <laughs> Başka yerde oturacağız. Um, biz de şimdi arabada çocukların karnını doyurduk. <laughs> Şimdi kendi karnımı doyuruyorum. Ve sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Saat beş oldu. Yani bir Red Bull içtim işte burada. Başka hiçbir şey yemedim. Öyle şimdi ben de karnımı doyuruyorum. Ondan sonra kadromuza bir kişi daha eklenecek. Kuzinem. Onu alacağım. Oradan doğru gideceğiz yani. Gül de burada şimdi arabada. <laughs> on ikide mamasını içiyor. Ayaz'ı içti. Görüşürüz. Geldik şimdi ve resmen hava karardı artık. Çocuklarımızı öyle bir sardık ki. <laughs> Meltem battaniye falan getirmiş. Ve benim üstüme şu an bakar mısınız kaç kat şey var. Çünkü o kadar soğuk ki. Yani o kadar fazla değil ama yine de üşürüm diye mecbur böyle giydik. Meltem de önden gidiyor. Ayaz da zaten mamasını içirmiştim. Şimdi uyudu, uyuyacak yani. Birazdan uyur. Öyle yani. Bakalım burası nasıl bir yermiş. Evet, böyle bir yer burası. Burası da güzelmiş ha. Ha. Gül. Videoya daldım. Seni beklemeyi unuttum. Evet kızlar, ertesi günden, yani bugün günlerden pazartesi. Hepinize merhabalar. Dün maalesef devam çekemedim. Neden diye sorarsanız çünkü dün eve geldim ve biliyorsunuz ki size söylemiştim Bünyamin'in boğazı ağrıyor diye. Ve ben <laughs> o an gerçekten o kadar çok fazla yani umursamadım diyeyim çünkü ım, yani boğazım ağrıyor dedi ve yani biliyorsunuz bazen erkekler bazı şeyleri çok abartabiliyor, hele hastalıkları. Ama eve geldim, Bünyamin bayağı kötüydü yani ateşi vardı, işte midesi falan bulanıyordu. Sonra ona çorba yaptım, çorba falan içti. Ayaz zaten uyuyordu eve geldiğimde, onu yatırdım. Sonra zaten biz de hemen yattık yani bir şey yapmadım dün yani ev falan da yatak odasını falan süpürecektim ya. Onların hiçbirini yapamadım, zaten geç olmuştu. O yüzden dedim ki bugün çekeyim devam. Çünkü dün gerçekten çok yorgunum bir de. Telefonu elime alamadım yani çekmek için. Her neyse, şimdi saat on iki falan, Ayaz'la Bünyamin uyuyorlar. Ben de malum yine evi toplamam lazım. Kahvaltı ettik, daha kahvaltı masası duruyor. Onları toplayacağım. Ben şimdi videoyu kapatayım. Aa, ama belki Birkaç bir şey daha çekerim sizler için. Yani sipariş falan göstermek istiyorum çünkü öyle söylemiştim. Yani emin değilim, öyle <laughs> söyleyeyim. Çekersem zaten eklerim videoya. Eğer çekmezsem şimdiden teşekkür ederim yani izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Evet kızlar, size hemen um, H and M'den aldıklarımı da göstereyim. Um, şöyle bir tane bej renginde bir tunik aldım. Böyle. Böyle bayağı uzun. Şöyle rengi gerçekten çok güzel ve kumaşı da acayip rahat yani. Bu ve böyle bir tane gömlek aldım. Ay hiç gözükmüyor doğru düz. Niye böyle bu? Her neyse. Um, bunu böyle bayağı um, bol, yani oversize bir gömlek. Bunu böyle içinize bir şey giyip ceket olarak da kullanabilirsiniz. Bunun da kumaşı gayet rahat. Şöyle. Işıktan mıdır nedir? Doğru düz gözükmüyor. Şöyle. Bir de bir tane şey aldım kızlar. Um, tuvalete bir tane paspas aldım yere yeni. Şöyle göstereyim. Şöyle siyah bir tane yani. Böyle. Bir de bu işte. Başka bir şey almadım zaten H and M'den. Bu kadar bir siparişim. Evet kızlar, size aslında göstermek istediğim bir şey şu. Benim bu halılarım değişecek yani oturma odasındaki falan da hepsi değişecek. Gördüğünüz gibi şuralar, o karşı taraftaki bakın çıktı. Ve bana dediler ki, yani annem dedi, o bunları böyle çekmiş, koparmış ve arkadaşım da bana dedi o da yapmış, hiçbir şey olmuyormuş. Ben de onu denemek istiyorum. Bakacağım şimdi olacak mı diye. Evet kızlar, görüyorsunuz bence bin kat daha güzel oldu. <laughs> O fırfırlar beni çok sinir ediyordu çünkü süpürürken falan hep takılıyordular. O yüzden um, çıkardım ve birazcık böyle buraları griydi. Onları kestim ve gerçekten çok güzel oldu. <laughs> Bu halıları bana çok alın dediler. Biliyorsunuz tipik um, Türk um, dükkanlarına satılanlar hani makineye falan atılıyor diye çok praktik oluyor dediler. Hani çok kolay, hemen makineye atıyorsun ama bilmiyorum ya, böyle üf, içim bir ısınamadı yani bunlara. Bu girişe de ben bunun bir tane küçüğünü aldım. Ama değişeceğim bunları. Um, oturma odasındakileri de aynısını yapacağım. Yani fırfırlarını um, çıkaracağım. Ama onları da zaten değişeceğim. O yüzden yani şimdilik böyle kullanayım. Böyle kızlar yani. Siz de belki, size de belki bir fikir olur. <laughs> Sizin de evinizde de varsa isteyen yapılıyor yani. Yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Evi de daha süpürmedim. <laughs> Onu da söyleyeyim. Bir de her yer şimdi böyle beyaz siyah şey oldu iplerden. Um, onları süpürürüm. Öyle yani. O zaman ben videoyu kapatıyorum. Hepinizi öptüm.